Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Squid Game oynuyoruz. Hem de oyunun buglarının içinden geçe geçe oynayacağız bu oyunu. Evet, birkaç bir şey öğrendim arkadaşlar. Şimdi size onları göstereceğim. Öncelikle çekilişin, çekilişin kazananlarını merak ediyorsanız. Evet arkadaşlar, onları açıklayalım. Çekilişimizi kurucu yardımcımızla birlikte sonuçlandırdık ve kazanan arkadaşlar şurada gözüküyorlar. Evet bu arkadaşlar, aşağıda bıraktığım Instagram adresine gidiyorsunuz ve yorum yaptığınız kanalın size ait olduğuna dair bir screenshot atıyorsunuz bana ve sonrasında D M'den sizin kullanıcı isimlerinizi alacağım ve V I P'lerinizi satın alacağım arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, sakın üzülme. Sakın üzülme kazanamadım diye. Bekle, çok büyük bir çekilişim daha var. Sıradaki hedefimizi açıklıyorum arkadaşlar. on bin abonede. on bin abonede PlayStation üç veriyorum size. Ve arkadaşlar, eğer PlayStation istemiyorum diyenler olursa onun yerine Nintendo D S veriyorum arkadaşlar. Bu bir oyun konsolu, bilmeyenler araştırabilirler YouTube'dan. Evet, çekiliş hakkında videonun ilerleyen zamanlarında tekrardan konuşma yapacağım. Şurayı hızlıca bir geçelim. Hemen bug'ı göstereyim arkadaşlar size, bekleyin. Hop. Bunu nasıl yaptığımı merak ediyor musun? Etmeye devam et o zaman. Bunu açıklamamı istiyorsan yorumlara yazacaksın arkadaşlar. Öyle hemen açıklama yok. Biraz tadını çıkartalım. Zaten glitchlenecek büyük ihtimalle yani. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben geldim. Evet, PlayStation çekilişini de şöyle yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Artık PlayStation için de Discord serverime gelmek zorundasınız. V I P için değildiniz ama Discord serverime geleceksiniz. Senin ağzına s- Evet, ne diyorduk? Discord serverime geleceksiniz ve sizlere turnuva düzenleyeceğim. Turnuvanın kazananı PlayStation'ın sahibi olacak on bin abonede. Bug'ımızı denemeye devam. Haydın. Haydın bir Mona Lisa. Bir Mona Lisa gönder bana. Çok seriden yapacağım. Bence Mona Lisa çıkacak arkadaşlar. Hop. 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 Evet, kolay. Bakalım burada işe yarıyor mu? Burada bir yerde işe yarıyor mu? Deneyelim. Ya abinize bir bulaşmayın. Bulaşma! Gel. Gel. Oyunun tüm her şeyini görebiliyoruz buradan. Vay be.
死んじゃえ。
Şuradan bir yerden girmeye çalış. Karşıya atlasam mı lan? Oğlum ana oyuna gideceğim.
Oğlum! Lan kurabiyeden buraya geldim. Kurabiye oyunundan buraya ışınlandım. Ana mekana geldim herkesten önce. Herkesten önce geldim ananı s- Kapılar açıldı. Herkesten hızlı davranmak istiyorum. Geçebilirsem şuradan geçeceğim. Of, tekte, tekte. Oo! Buraya gelebilecek olan var mı henüz bilmiyorum ama sadece şu an biz varız. <laughs> Kurabiyeleri görüyor musunuz? <laughs> Oğlum sen benim ba- Sakın. Burada olmaz. Burada olmaz. Hayır ya. Oğlum videodayım. Beni sal. Oğlum nasıl geldi? Gençler selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz? Kaç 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 otuz saniye var. Woo! Woo! Dur! Oğlum dur! <laughs> Geçtim, geçtim. Ölme, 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 ölme. Hide and seek'e git. Ne olur hide and seek. Hide and seek ne olur hide and seek. Hayır! Sen az önce beni öldürmeye çalışan çar değil misin? Hı? Sen az önce beni öldürmeye çalışmadın mı mesela? Sen o değil misin? Bu devirde babana bile güvenmeyeceksin. Kırmızı verme, mavi ver. Yani kırmızı verirse bug'ın bir anlamı yok. Adam bulmak zorundayız her türlü. Ama mavi vermesi şart ki kaçabilelim. Mavi verdi. Arkadaşlar. Haklar helal olsun. <laughs> Gene kaçtık. Allah'ım çok güzel. Burada saklanırsam beni bulamazlar bence. Dash atıp arkaya geçebilir miyim bir dakika? Oy! Beni asla bulamayacakları bir yere geldim. Oğlum beni buradan var ya isteseniz de bulamazsınız şu saatten sonra. Ben burada beklerim abi dakikalarca, saatlerce. Evet, ürünleri de anlatıyordum bir yandan. Arkadaşlar Nintendo D S. Bunun içerisinde arka tarafına oyun kartları takıp oynayabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, bu bir Sünger Bob oyunu. En önemlisi de arkadaşlar PlayStation üçümüz. Ne? Oğlum şaka mı?
Vay şerefsiz. Beni geldin nereden gördün? İlik. Merhaba. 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 Görüşeceğiz. Teker teker görüşeceğiz hepinizle. Evet, Discord'da üç yüz kişi olduk. üç yüz kişi olduk neredeyse. Şu an iki yüz doksanlarda olması lazım ama. Neredesin? Nerede? Neredesin? Etkinlikler yapıyoruz, oyunlar oynuyoruz. Sen neredesin? Niye Discord'a gelmiyorsun? Niye her video söyletiyorsun ya? Abiniz hemen önden gitsin. Ya da abiniz izleme penceresine geçsin. En sevdiği pencere burası abinizin. Hadi. Güzel. Şşş. Ne yapıyorsun oğlum? Düşme. Bacak gitti. İyisin. Sıra abinizde. Çekilin. Dostum hızlı. Ölme. Dostum ölme. Helal lan sana. Helal lan Yusufi. Birisi kalmış. Adam kahramanlık yapmaya gidiyor. Bak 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 bak. Oğlum kahramanlık uğruna bok yoluna gideceksin lan. Oğlum. Şş, şş. Nereye? Neredeyse altmış winin var öyle mi? Biz ne winler gördük. Gül gül öldük. Yürü. Yürü yürü, önden yürü. Bu adam kesin hile bu arada. Onun atladığı yerlere atlamayıp yani sonra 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 geldik zurnanın zor dediği yere. Bunlar ikisi takım mı? Adam gitti. Ben ölmem. Benim ölmem biraz mantıksız burada kanka. Ölmem. Ya ölmem diyorsam ölmem. Biliyordum böyle olacağını. Biliyordum. Kaç kişinin hakkına girdin sen buraya kadar gelirken ama bekle. Geliyorum.
Sırf senin için kazanacağım lan Squid. Şu an çok sinirlendim. Sen az önce benim arkadaşımı içeride katlettin lan. Ya değil mi? Bu adam beni izlemiş. Bu adam beni izlemiş, benim taktiğimi bana uyguluyor. Benim taktiğimi bana uygulama. Hop. Alırsın. Nasıl lan? Nasıl oğlum? Nasıl lan? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun ilik? Yap hamleni yap. Orada kal. Portakal orada kal. Psikolojinle oynayacağım. Gel. Ayağa kalk. Ayağa kalk. Ben daha çok vurdum. Hop. Hop. Hayır. Bu kadar. altmış binli olmuyor. altmış tane binli olmuyor lan. altmış tane binli olmuyor. Lucius'la uğraşanın çocuğu olmaz. Olmaz. Maçın başından beri uğraşıyorsun benimle. Maçın başından beri hiç mi utanmıyorsun? Hiç mi izlemedin videomu? Ölürsün. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. V I P kazananları buradan tekrar tebrik ediyorum. Dediklerimi unutmayın arkadaşlar. Instagram adresinden YouTube hesabınızın sizin olduğuna dair bir kanıt atıyorsunuz. Ve Instagram adresinden o kanıtı sizden aldıktan sonra kullanıcı adınızı isteyeceğim. Adınızı alacağım ve V I P'nizi size vereceğim arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Evet, bir sonraki çekilişimiz yani Nintendo D S ya da PlayStation üç. on bin abonede eğer buna sahip olmak istiyorsan şimdiden yerini al, abone ol, like at, yorum at, yorumunuzu kalpleyeceğim. Yorumunu kalpleyeceğim. Tamam mı canımın içi? Öpüyorum seni. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Hazır mıyız?